Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
İçeri girebilir miyim?
Girebilirsin tabii ki.
Tamam.
Yukarıda masa var. Ona otur.
Çok güzel. Şuraya oturabilirim.
Tamam, ben de yukarı çıkayım. Arkadaşım ne dondurma istersin?
Ben neyli dondurma var?
Çilekli var, vanilyalı var, kakaolu var.
O zaman ben bir top çilekli, bir top vanilyalı istiyorum.
Karışık yani.
Kakaolu olmasın.
Fıstıklı da var.
Fıstıklı da olabilir ama kakaolu istemiyorum.
Tamam.
Bekliyorum arkadaşım. Ne kadar güzelmiş senin sandalyen. Wow, odana bakalım şöyle. Sen burada mı uyuyorsun?
Evet.
<gasps> İnanamıyorum.
Buyur arkadaşım, hazırladım.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Ne? Ah, yeni arkadaşın mı geldi?
Evet.
Merhaba.
Bak onun da Galata Kulesi var.
Gerçekten mi? Ben senin Galata Kuleni de ziyarete geleceğim arkadaşım. Memnun oldum. <laughs> Sen de mi dondurma yemeye geldin?
Evet.
<laughs>
<laughs> Sen küçüksün ya. Sen bak merdivende otur.
Aa, yok yok.
Ay.
Ben şimdi kalkarım. Arkadaşın gelir oturur benim yerime.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oturun, birlikte
Başka
Galiba.
oturun.
sandalyen yok mu?
Yok, tek ikili aldım.
Yok.
Anladım.
Neyse.
O zaman senin bir tane daha sandalye alman gerekiyor.
Ben ayakta kalırım. Arkadaşım da buraya oturur.
Olur, çok güzel olur. Hem tanışırız birlikte, olmaz mı?
Ay ben çimeni daha çok sevdim, buraya otur.
Orada mı kalacaksın? Aa, o da olur. O zaman ben de birazdan aşağı ineyim. Hatta senin evini gezmek istiyorum. Sen şimdi bunu ice cream olarak mı şey yapıyorsun?
Baksana bundan daha büyük.
Evet, burayı sen ev olarak kullanıyor musun Nehir?
Yok. Ben burada dondurmalarımı yapıyorum.
Öyle mi? O zaman ben burası senin evin dedim ya, o yüzden burası senin aslında
Bir şey değil mi?
Dondurma alalım.
dondurma mekanı. Dondurma satıyorsun burada galiba.
Burada Minecraft dondurması var.
Bu büyük alanda da dondurmalarım var. Buradan dondurmayı alıp buraya getiriyorum.
Evet.
Burada da bir buzdolabım var.
<gasps> Çok güzel.
Aşağıda ama daha büyük bir buzdolabım var.
Harika.
Dondurmaları ben yapıyorum. Satın almıyorum.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Burası da benim mutfağım.
Minecraft
Bayıldım.
Hem mutfağım hem de dondurma yaptığım yer.
dondurması.
Bayıldım.
Minecraft dondurması var.
Ama o kadar güzel bir yer açmışsın ki bayıldım resmen.
Minecraft dondurması var.
Var.
Var var. Aşağıda ben onu da yaptım.
Bana
O yeni çıktı. Arkadaşım sana efsane bir dondurma vereceğim. Çık bir.
iki tane istiyorum, iki tane. İki tane.
Bu dondurma yeni çıkmış. Var ya, içi boncuklu
Gerçekten mi?
Ya!
boncuklu. Çok güzel.
Ne kadar güzel bir dondurma.
Sana da al Minecraft dondurması.
Ellerine sağlık arkadaşım.
Bir şey değil.
Bir tane versene, bir tane daha.
Bayıldım.
Sen de alma.
Evet.
Arkadaşım ben şimdi gidiyorum. Arkadaşının Galata Kulesi'ni ziyaret edeceğim. Arkadaşım hadi biz Galata Kulesi'ne gidelim.
Tamam.
Tamam.
Hadi gidelim. Görüşürüz arkadaşım.
Görüşürüz. Ben de gelebilir miyim sizinle?
Aa, sen de gel, evet. Kapatıyor musun dükkanı?
Evet, kapatayım.
Gel gel.
Zaten kimse gelmiyor.
Tamam.
Saat de geç oldu.
Tamam. Harika. O zaman hadi beraber gidelim.
Gel gel.
Aa, inanamıyorum.
Emirhan çok güzel.
Gel otomatikle gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Allah! Ne oldu buna?
Arkadaşım bu ne? Ne kadar güzel bir yer.
Biz bence en alttan gelelim, en alttan.
Baksanıza manzarasına.
Manzarası o kadar güzel ki.
Güzel ki.
Ama ben yukarı çıkmak istiyorum. Nasıl çıkabilirim?
Böyle bak kendi kendine
Otomatik uçakla.
Hadi gidelim o zaman, binelim uçağımıza.
geliyor.
Bir şey diyeceğim Nehir, senin de uçağın yok muydu?
Var.
Sen onunla gelsene. Biz de bununla gidelim. İlerlesene arkadaşım. Bir şey diyeceğim, uçak uuu diye ses çıkarıyor.
Hayır.
Hayır. Wow.
Gittim.
Etrafını gezelim arkadaşım. Ay ne kadar güzel.
Ben kendi kimle gezeceğim.
İnanamıyorum. Şurada duralım. Şurada duralım.
Gelin.
Ne kadar güzel.
Ben otomatik jumping.
Ben buraya çıkacağım.
Ne kadar güzel. Şuraya girebilir miyim?
Giriliyor.
Pencereden bakıyorum şu anda. Ne kadar güzel.
Ama pencereleri bozukmuş penceresi.
Nasıl bozuk?
Bana öyle dedi.
Camdan görünüyor. Penceresi açılmayabilir ama camdan görebiliyoruz karşıyı.
Aa bak gökyüzü.
Allah. <laughs>
Gerçekten burada gökyüzü görünüyor.
Arkadaşım Galata'dan düştü herhalde. Ne oldu?
<laughs> Aa burada gökyüzünü görüyorum ben.
Evet, çok güzel görünmüyor mu? Sen ilk defa mı geldin buraya?
Evet. Aslında ben bir kere gelmiştim.
Ya ben de ilk defa geliyorum arkadaşımla beraber.
Doğruyu söyleyeyim. Ama incelememiştim o kadar.
Galata Kulesi'ne ne oldu?
Uçak battı.
İnanamıyorum. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ya ne söyleyeceğim? Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu? Güzel arkadaşım ne oldu?
Arkadaşım.
Ya ne oldu söyler misin?
Senin ice cream dükkanın var. Senin de Galata Kulen var. Ama benim hiçbir şeyim yok.
Abi ben seninle paylaşayım. Ben de seninle paylaşayım.
Gerçekten mi? Canım arkadaşlarım, gelin size sarılayım ya. Çok tatlı ve çok iyi niyetlisiniz. Sizinle iyi ki arkadaşım. Ya sizi çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Canlarım.
Onu otomatik kaldıracağım böyle.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hepiniz
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yeni gelenler varsa kanalımıza aşağıdaki kırmızı butondan abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bugün efsane bir video ile karşınızdayız.
Bunu yapacağım.
Evet arkadaşlar, bakın biz bugün Galata Kulesi'ni ve şöyle bir ice cream yerini, evet dondurma evini yapacağız arkadaşlar.
Arkasında böyle uçağda. Dondurma evi.
Çok güzel bir maket bunlar. Şimdi biz bunlarla beraber çok güzel bir şeyler inşa edeceğiz arkadaşlar.
Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız bize like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Nehir'inkini sonrasında yapacağız. Öncelikle Emirhan'ın Galata Kulesi'ni yapalım.
Emirhan
Çünkü Emirhan <laughs> birazcık sabırsız. Önce onu yapalım. Şimdi ice cream'i buraya bırakıyorum.
kafayı yemiş bu durumda.
Bakalım bunu nasıl yapacağız.
Canım ice cream.
<laughs> Ana! Çıktı bu, çıkarayım mı? Emirhan sen çıkar istersen bunları. Ben de şuna bakayım parçalarına.
Bak burada da yapılışı var.
Önce tabanıyla başlayacağız. 1 numara. Sonra üzerine 2 numarayı yerleştireceğiz. Neyse sen de 2'yi çıkar. Gerçi Emirhan çıkardı bile.
Tamam.
Abicik.
Üzerine 2 numara bakın arkadaşlar.
Bak.
Burada hepsi yazıyor. Şöyle göstereyim size. Öncelikle tabanını yapacağız. Sonrasında yavaş yavaş üst kısımlarını yapacağız bu şekilde arkadaşlar.
Al. Al.
Harika.
Bu da ikinci parça.
Böyle. Şimdi bunları nasıl dizeceğiz? Bunları böyle yapacakmışız. Bakın. Emirhan bak sen de.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar bakın. Oh! Nasıl koyacağız bunu?
bu arada hepsinin arkasında karakod var.
Aa, kapısı da.
Aa, bakın böyle. Şimdi bunu yerleştireceğim.
Arkadaşlar kapısına bakın.
Ne kadar güzelmiş. Emirhan sen yapsana bunu. Al. İçine yerleştir, tamam mı? Yapboz gibi. Ben de 3 numara. 3 numara nerede?
Emirhan 3 numarayı çıkardı.
Aa, 3 numara tamam. Nehir 4 nerede? 4'ü çıkaralım biz de.
4 nerede bakayım?
Yerleştirebiliyor musun içine?
4 burada buldum.
Arkadaşlar bakın Emirhan çok güzel yapıyor.
4 bu arada 2 parça. 4 2 parça.
Bakın. Hepsini koydu bile. Evet.
4 2 parça.
Tamam, 4 2 tane parça üst üste koyacağız bunu herhalde. Aferin sana.
Akıllı olun.
<laughs> Emirhan her sabah kalktığında ne diyorsun sen?
Günaydınız.
<laughs> Ben çok zekiyim, çok akıllıyım. Günaydınlar herkese mi diyorsun? Ne diyorsun? He?
Tablet oynuyorum ilk önce. Sonra okuma yapıyorum.
Sen tabletle oynarken ne diyorsun kendi fotoğraflarına bakıp?
Diyorum ki oho.
Arkadaşlar
Ne kadar yakışıklıyım.
Arkadaşlar size olayı anlatabilir miyim?
He? Evet.
Ben
Çok güzel oldu.
okuldaydım. Ben sabahçı olduğum için okula gidiyorum. Sabahları hiçbir şey göremiyorum.
Evet. Onu nereye takacaksın?
Anne bana anlattı. Dedi ki sabah gelmiş yatağın üstüne telefonumu da almış, fotoğrafları açmış.
Ben göstereyim sana. Aşkım dur göstereyim sana. Şuralara.
Diyor ki ay şu karizmaya bak be, şu yakışıklığa bak be demiş.
Bunu buraya. Bunun yan... Ha, bak şöyle yapacağız.
Annem demiş ki sen kime diyorsun? O da demiş ki kendime diyorum, başka kime diyeceğim <laughs> demiş.
Ben karizmayım be.
<laughs>
Bakın işte böyle demiş.
Evren kendini övmeyi çok seviyor. Ben karizmayım be. Ama onları öyle takmayacaksın. Bunun üstüne takacağız. Ver bana. Bakayım.
Emirhan'ın parçaları.
Aa, şeyi çıkarsana diğer numarayı Nehir. Şunu çıkaracağız herhalde.
Tamam, 5 nerede?
Şu herhalde 5. Al bakalım bunu da çıkar.
Bakayım.
Evet 5 bu.
6 nerede bakalım?
Çünkü onu bununla birleştireceğiz. Tamam, orası kapısı işte. Buraya oturtacaksın bunu. Dur dur. Heh. Tamam.
Çekiç getir, çekiçle vuralım. <laughs> Tamam.
Bunda
Arkadaşlar süper oldu. Bakın çok güzel oldu.
Gelin tablet izleyelim, tablet.
Bu 6.
Tamam dur.
Gelin tablet
Bak.
Tablete ne yapacaksın pardon?
izleyelim. <laughs> Oyun oynayacağız.
Bir dur.
Saçmalama.
Hala bu 6, bu 7 Emirhan çıkardı bunu. Bu benim suçum değil.
Emirhan bunu senin yapman gerekiyor.
Tamam dur dur.
Bunu buraya takacağız.
Dur.
Bu 6, bu 7.
Emirhan gel tak bunu. Tamam. Şimdi onun üzerine bunu takacağız.
7, 7.
Alt kat diyor, üst kat diyor.
Dur bir dakika. Bu 7, bu 7, bu 7.
Tamam. Şu. Tamam. Bunu takacağız önce. Sonra üzerine bunu takacağız. Şunu.
Hayır, bu 8, 9, 10.
Sonra onu. Evet. Taktın mı? Üzerine bunu takacaksın, tamam mı? Pencerelerini takıyoruz. Tıt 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 tıt.
Dedim patladı yırtıldı diye.
Emirhan. Şş, gel tak gel. Takayım mı?
Tak.
Tak. Al Nehir sen tak.
Tak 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 tak.
Nerede? Ne tak?
<laughs> Nehir deyince nasıl da atladı. Arkadaşlar bakın Emirhan şu an hemen hemen üst kısmına geçiyor. Kaçıncı numara? 9 numarayı takıyor Emirhan. Sonra onu takacağız. Onda bu. Ondan sonra bunu takacağız.
10, 11, 11, 12, 13, 14.
Ondan sonra artık çatı kısmına geçiyoruz. Evet. Artık alt tabanı bitti, çatıya geçiyoruz. Bakalım çatısı nasıl olacak Emirhan.
Ay çok.
Koyabildin mi? Yok yok, dışa takacaksın bunu, dur.
<laughs>
Şuraya. Bu da buraya. Tamam. Bakın. Çok güzel oldu.
Ben küçük küçük çıkacak diyordum ama küçük değil.
Şimdi biz bunu da şurasına mı takacağız? Bakayım.
<laughs>
Evet, orasına. Emirhan bunu da buraya tak aşkım, gel.
Ver ver ver.
Dur dur buradan çıkmıyor.
Ya.
Dur önce bir yerleştireyim ben. Dur.
Al. Nasıl? Al bunu da sen.
Al. Ben takacağım. Arkadaşlar ben yapıyorum onların oyuncaklarını.
Ya.
Hala sen yapma ya. Niye çıkardın?
Çıkardım. Niye?
Belki çıkacak bir şey değildir.
Bak burada şeyleri var hala.
Buldun mu?
Bu böyle üstüne takılacak. Ne yaptı?
Ben tek tek söylüyorum. Emirhan beni dinlemiyor.
Evet çünkü beni
Oğlum benim başım ağrıdı ya.
Neden beni dinlemiyorsun pardon?
dinliyorum pardon.
Emirhan hiç umursamıyor, farkında mısınız?
Farkındayım ve benimkisini de yapmak istiyor.
Emirhan bu kuleyi ben kendi evime götüreceğim.
Evet bence de götür, ona bir ceza olsun.
Sen çünkü yapmadın, ben yaptım bunu.
Ona bir ceza olsun.
Çok güzel bir kule yaptım.
Hala bunu hiç kullanmadım.
Tamam, onu kullanmıyoruz.
Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, aşağıdan zil çalmayı unutmayın.
Onu bana verir misin?
Bir de aşağıdan like atmayı unutmayın.
Onu bana ver. Onu bana ver, onu takalım.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Videoda gidip bana Amerika yazıyor ki ne? İyi.
Ne ir ne ir. Ne ir. Ne ir.
Emirhan, sana soru sordum. Bunu ben kendi evime götürebilir miyim?
Hayır ama bunu da buraya yapıştıracağız süs olsun. Ben mi okuldan getirdin?
Yok, yukarı kule.
Hayır hayır.
Efendim?
Sen mi okuldan getirdin?
Evet.
Yok ben getirdim.
Sen getirdin, ben yaptım.
Ne zor işmiş be. Bu ne?
Biz diyorduk 5 dakikada biter.
He. <laughs> Yarım saat sürdü. <laughs> Çok güzel oldu ama.
Bu.
Şimdi bunu geçireceğim. Bekle, bunu da geçirelim.
Evet, evet.
Ben bu kuleyi eve götürüyorum arkadaşlar.
Götür bence orada ceza olsun, ceza.
Bakın. Şunu da buraya takacağız. Tamam.
İçine de takalım.
Sıra benimkisine geldi.
Taratatam.
Ben de çıkartacağım onları.
Kulemiz hazır arkadaşlar.
Aa, bu.
O boş. Ben bunu eve götürüyorum.
Götür ona ceza olsun.
Bu benim.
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 Hayır benim.
Benim.
Hayır, bunu ben yaptım. Benim.
Benim.
Benim. Ben yaptım.
Benim. Hayır.
Arkadaşlar bakın nasıl oldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar son hali böyle.
Çok güzel oldu.
Aha düşüyor. Aa! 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 <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu arada bir şey diyeceğim. Emirhan, sen bu Galata Kulesi'ne kiminle çıkmak isterdin?
Yiğit Efe.
Ya Yiğit Efe arkadaşın mı?
Evet.
Peki Nehir, sen kiminle çıkmak isterdin?
Esila.
<laughs> Hemen cevabını veriyor Emirhan. Kiminle çıkmak isterdin?
Sınıftaki en sevdiğim arkadaşlarım için.
En sevdiğin arkadaşınla çıkmak isterdin.
Evet ama 20 yaşlarına falan gelince yani.
Ya hayır, şu an için söylüyorum. Mesela sen şu anda Galata Kulesi'ne gitsen yanında kimi götürürsün? Tek başına mı çıkmak isterdin yoksa ne bileyim annen olur, kardeşin olur, arkadaşın olur.
Bunu aklımdan çıkardım zaten.
Emirhan da böyle bakıyor ama.
Bunu aklımdan çıkardım zaten. Sen git, sen git.
Aa, ben Yiğit Efe'yle gideceğim.
Söyle hadi, kiminle çıkmak isterdin?
Ayşe'nin de gideceğim.
Bilmiyorum ki.
Kim? Kimi seçiyorsun? Yani buraya tek başına çıkamazsın zaten. Çıkar mısın? Yani çıkamazsın. Kiminle çıkmak istiyorsun?
Sınıfta en sevdiğim arkadaşım var. İki arkadaşım var.
En sevdiğin? Tamam, en sevdiğin iki arkadaşınla. <laughs> Evet, şimdi önce bir numarayı bulalım.
Bunu halanın önüne koy.
Aa, tabanından başlayacağız.
Bir numara.
Arkadaşlar bakın. Bunu Nehir sen çıkar istersen 2, 2, 2. Bunları da buraya takacağız.
Tamam bir dur. Halamın önüne.
Şimdi bir numara çıktı. 2 numara nerede?
Çıktı bir numara. İki numara burada.
2 numaralar da burada. Onları da nereye takacağız biliyor musun? Onları da yan taraflarına takacağız ki dik dursun. Bakın şöyle arkadaşlar.
Erkren.
Şöyle bir taban olacak. Şu şekilde. Şöyle. Aa, kapısına bak.
Dubai çikolatası.
2 numaraları da şuralara takacağız böyle. Ki ayakta dursun arkadaşlar. Şöyle ayakta duracak.
Böyle.
Evet. Sen onları takacak mısın? Bak sana bir tane göstereyim.
Sakayım.
Arkadaşlar bunlar 2 numarası. Şöyle 2'ye bölüyorum.
Emirhan bunu oraya koysana.
Sonra tabanına yerleştireceğim şöyle.
Ta-ta-tam.
Merhaba arkadaşlar.
Ya ben ne dedim baba?
Merhaba.
Alın.
Siz de kimsiniz? Ne istiyorsunuz? <laughs> Kapatıyorum evin kapısını.
Arkadaşlar ben bu...
Ama ev değil işte.
Bakayım ben de.
Al.
Arkadaşlar ben bununla bebeklerimle oynarım.
Bunda kapısı var. <laughs> Çok güzel aslında bu maket he.
Bebeğimin içine koyarım. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Çok küçük bebeklerimin içine koy. Şöyle olacak.
Al bu ev sizin olsun. Kızların olsun. Hayır. Ver benim olsun. Kızların olsun.
Dur bakayım.
Olacak. Şöyle takacaksın. Bu da arkaya gelecek. Şöyle. Taktın mı? Şöyle döndür arkadaşlara.
Takıyorum.
Bakın arkadaşlar böyle oldu.
Ses çıkıyor.
Bunu da şöyle yan tarafa takacağız Nehir. Bir saniye.
Kaçıncı bu?
Tersini çevir.
Heh, şöyle.
Heh.
Şöyle onu da o tarafa takacaksın. Şimdi 4 5'i taktık değil mi?
Ben buldum.
3 4'ü taktık. 5'e geçiyoruz.
Ben buldum.
5 de bu. Bunu da üstüne şu şekilde takacağız. Arka tarafına doğru şöyle.
Şunu takabilsem.
Şimdi bu 5. Emirhan 6 merdiven varmış. Merdiven nerede? Bak şurada şurada şurada.
Buldum.
Merdiven 6 numara. Onu da çıkar. Sonra 7 numarayı çıkaracaksın. Merdiveni tamamlayacağız arkadaşlar.
Ana pencereler de açılıyor.
Evet.
Bakın. Tıt tıt tıt. Merhaba. Çok güzel oldu. Şunları da takalım. Şöyle. Şimdi oldu. Heh. Bu da tamam.
Bu 8 Bu buraya bakmayacak mıydı?
Evet, çok güzel oldu. Yok bak buraya bakıyor.
8'e yapacaktı ki 15.
Bakın arkadaşlar, mavi kapısının arka tarafına bakıyor o kısım. Evet. Bu pencere kısmına bakıyor.
Demek ki ben pencereden satacağım.
Evet, şimdi merdiveni takacaksın. Merdiven de yan tarafa gelecek, şu tarafa. Mavi kapıya doğru inecek. Yani şöyle yukarıdan başlıyor.
Gülsüm hala buraya çıkıyor bu.
Bakın arkadaşlar, şöyle takacak merdiveni şöyle.
Gülsüm hala. Gülsüm hala.
Arkası böyle oldu.
Alın.
Buraya balkonunu yaptık. Sonra çeviriyorum bakın şuraya. Buradan kapıdan çıkıyorsunuz.
Verir misin onu?
Kapıdan çıkıyorsunuz böyle. Çok güzel oldu.
Al.
Şimdi o kaç numara?
Ben verdim size.
14 mü?
Bu kaç numara?
14.
14. 14.
14. O da çatısı olacak. Nerenin biliyor musun?
Gülsüm Aloğlu ben sana çıkarttım.
Şuraya. Şuraya takacaksın onu. Şöyle yap. Şuraya takacaksın. Oldu. Güzel oldu.
16, 17.
Taratatam.
Alın.
Bakın çok güzel oldu arkadaşlar.
16.
Arkadaşlar baksınlar.
Nehir hayalindeki ev.
16, 16, 16, 16.
Evet. Tamam.
Bahçeli ev.
Ahşap bir masa arkadaşlar bakın. Bakın çok güzel olmadı mı? Bunun altı var ama. Şöyle. Heh. Bakın masamıza ne kadar güzel oldu.
Buraya koyacağız onu.
Sandalyelerimizi de yapalım hemen.
Sandalye nasıl? Ha?
Onları da çıkar Emirhan.
Ama bu buraya sabitleşmiyor mu ya?
Yok sabitlenmiyor herhalde, bakayım.
Düşer.
Evet düşer ama sen şey yaparsın.
Yo, mesela istediğin yere alabilirsin.
Evet.
Şöyle, şöyle.
Aynen onu
Aa, çok iyi.
Hop.
oynatırsın.
Ana aşağı bahçeye de alabilirim.
Hop.
Aynen öyle. <laughs>
Aşağı bahçeye de alabilirim.
Evet, bahçeye de alabilirsin.
Sen diğerlerini çıkar aşkım.
Sandalye yapıyoruz şimdi, kırmızı sandalye.
Evet. Taratatam! Arkadaşlar Nehir'in maketi de bu şekilde oldu.
Arkadaşlar bu arada ben oyuncak da ekledim.
Evet. Nehir'inki bu şekilde, Emirhan'ınki de bu şekilde oldu. Gerçekten bayıldım.
Çok güzel.
Özellikle, özellikle yapım aşamaları falan çok hoştu ve çok güzeldi.
Evet, eğlenceliydi.
Size de bir eğlenceli ve size de bir şeyler kattı zaten.
Evet.
Sen şimdi bu evle mesela istediğin gibi oynayabilirsin. Emirhan bu kuleyle istediği gibi oynayabilir.
Arkadaşlar bir de benim en büyük hayalim havuzlu ve bahçeli evim olmasıydı.
Evet, çok güzel oldu bu maket.
Bakın Galatasaray.
<laughs> Hemen uçağını boyadı Emirhan arkadaşlar. Biz şimdi uzatmadan videomuzu burada kapatalım arkadaşlar.
Aşağıdan kanalımıza like atmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenerek ve severek izlersiniz.
Birlikte severek izlersiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Çiçek.